Giriş yapalım arkadaşlar. E, bu gördüğünüz nedir arkadaşlar?
Cansalı ya da cam filikası mı hocam?
Aynen. Can salları. Bunlar da e, toplu şey olarak diyebileceğimiz araçlar. Yani kişisel can kurtarma değil, toplu can kurtarma diyebileceğimiz araçlardan. Bunu e,
Hocam bir de büyük gemilerde bu gemilerin etrafında küçük küçük tekne gibi şeyler e, sarkıyor ya, onlar da var değil mi?
onlar can filikası.
Ha, onlar cam filikası.
Turuncu değil mi?
Bir de hocam geçen dönem Uğur Hoca göstermişti böyle yuvarlak e, simit gibi içine giriyoruz biz.
Can simidi o da.
O da can simidi değil mi?
Aynen. O dediğin senin bu, bu açıkmış. Açık tip gerçi günümüzde fazla şey yok arkadaşlar da. Dur bakalım hemen bulabiliyoruz mu? Burada hem şey de var da. Bu arkadaşlar o can salının açılmış hali. Açılmış hali o demin görmüş olduğunuz. Buradaki de cam filikası arkadaşlar. Ee, buradaki biraz açık. Yok kapalı mı aslında? Tam da göremiyorum ben de. Şöyle biraz büyüteyim bakayım.
Bu kapalı hocam bence. Kapalı bu.
Ha, kapalı ama günümüzdekiler her tarafı turuncu. Ben biraz üstünü tam gözlük de yok şimdi. Açık iş yaptım. Cam filikası da bunlar işte arkadaşlar. Burada da bir kurtarma botumuz var arkada gördüğünüz gibi. Şurada bir kurtarma botu. Rescue bot deniyor arkadaşlar bunlara. Evet, sınavlarda bazen şeyinde sorabilirim. Yani hani sadece kurtarma botu diye çalışmayın. Hani bu konuda değil, genel olarak söylüyorum. Ee, yani İngilizcesi de karşınıza çıkabilir. Çünkü biliyorsunuz gemide e, bütün gemi mürettebatı Türk olabilir fakat sonuçta gemiye dışarıdan gelenler e, İngilizce bilerek gelecek olanlar. Sizin de en azından minimum seviyede bir İngilizce bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, zaten gerek stajyerken stajyerken e, sanırım bu yoktu da İngilizce şeyi. Üçüncüyken zaten zaten Y D S çıktı şimdi. Y D S'nin haricinde de denizcilik İngilizcesi sınavınız da var. Üçüncü olabilmeniz için stajdan sonra girip vermeniz gereken. E, İngilizce gözünüzü biraz korkutabilir ama e, böyle çok akışkan bir İngilizceye gerek yok gemide. Zaten belirli kullandığınız kelimeler, terimler, e, cümleler bir yerden sonra standartlaşıyor zaten arkadaşlar.
O yüzden e, basic dediğimiz basit seviyede.
Hocam benim ikinci kaptan dediğim abim e, denizde öğrenmiş İngilizce. Hiç kursuna falan gitmemiş.
Benim de işte tabii sonuçta şey yapayım. Kaç yıldır çalışıyor?
Yani e, on yıl çalıştı, şimdi karada çalışıyor. Karaya e, girdi bir şirkete. E, karada çalışıyor şimdi.
Arada e, enspektör olarak mı çalışıyor yoksa
Nasıl?
enspektör olarak mı yoksa e, şey mi?
E, şey hocam e, nasıl desem size, bu üniversitesini falan hiç okumadı. E, onun zamanında yani lisesini okuyup gidiyordu. Liseyi okuyup gidiyordu yani. İkinci kaptan olarak başlıyordu işine.
Şimdi tabii onlar hep değişti.
Aynen, sistem şu anda değiştiği için e, onu böyle şey nasıl desem size, ekspertiz şu anda. Bu hani mesela geminin içinde yaşam şeylerini kontrol falan etmek için.
Anladım. En, ekspertiz değil de o araba gibi değil de enspektör.
Ha işte neyse bilmiyorum hocam, o da öyle.
İyi, ne güzel işte.
O da karada şimdi işte bir on seneye yakın, on seneden fazla şeyde çalıştı gemide.
İşte yani e, güverteci olarak karaya geçmişse büyük şey aslında.
Evet,
Çünkü makineci olarak karada her türlü iş bulursunuz da güverteci olarak enspektörlük ya da e, firmadaki e, kalite harici şey bulmanız biraz daha zor. Ama makineci her türlü her yerde iş bulur tabii gemideki para olmama koşuluyla.
aynen. Kendisi de Gana, Gana'dan evlendi zaten. Ganalı eşi.
Ha, ilginç yani güzel.
Aynen.
Kaç yaşında?
Ee, seksen üçlü yanlış bilmiyorsam.
Ha, benden iki yaş büyük.
seksen üçlü falan. otuz yedi yaşında falan yani.
Ha, ne güzel ya bak. Öyle şey çok görüyoruz ya. Benim arkadaşımın da sevgilisi Ukraynalı mesela. Yani siz de ileride hani böyle
Hatta iki tane çocukları oldu hocam. Ee, güzel yani.
melez mi oldu çikolata gibi?
İyi, iyi, iyi gidiyor evlilikleri. İyi yani. Biz de seviyoruz yengemiz.
Çocuklar böyle melez mi oldu böyle çikolata gibi?
Aynen melez oldu hocam.
Ne güzel ya, süper.
Çikolata.
Onların bir de bebeklik halleri çok güzel oluyor.
Bir çikolata gibi.
<laughs> Öyle bakalım arkadaşlar. Ya şimdi açıkçası çok da şey yapmak da istemiyorum. Bu dersimizi de e, nasıl diyeyim? İlk bir giriş haftası olsun istiyorum. Çok da başlamak da istemiyorum açıkçası da hani çarşamba başları diye düşünüyorum.
Hocam bence haftaya başlayalım daha iyi olur.
Çok kesil de var. Mert sen konuşma fazla. Sen zaten hastasın ya.
Bulaşmaz hocam.
<laughs> Oradan buraya gelmesin bak.
Sıkıntı yok.
Hocam otomatikmen elim maskeye gitti yani.
Yo, D M'den atarım hocam. Chat'e yazayım.
Nasıl nasıl?
Chat'te,
Otomatikmen elim maskeye gitti. Alışkanlık olmuş. Korku.
chatten yazarım hocam, bulaşabilir.
Yani arkadaşlar sözün özü bu denizde güvenlik. Ee, tabii makineyi bakım, tutum her şeyi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Her şey o ayrı. Bu denizde güvenlik de sizin kendi e, canınız için, başkalarının canını kurtarmak için çok önemli bir şey. Mesela filikadan bahsettik ya demin. Mesela filikayı indirirken herkesin e, röle cetvelinde yapması gereken görevler, belli başlı görevler yazıyor değil mi? Ama e, mesela bu tarz bir röle cetveli mesela abandon ship, gemiyi terk. Herkesin bir görevi var değil mi burada? Bütün gemideki mürettebat. Kaç tane mürettebat varmış? yirmi altı tane mürettebat varmış. Herkesin farklı farklı görevi var. Bu filikayı, gemiyi terkle filikayı indirebilmek için. Abandon ship, gemiyi terk demek arkadaşlar. Abandon terk etmek demek zaten. E, fakat bazı özellikle Amerika'da, Amerika Coast Guard gibi geliyor diyor ki kamarota. Genelde de kamarot ya da aşçıya verirler ki onlar biraz daha bu tip teknik konulardan biraz daha uzak oldukları için. Ama bilmeleri de gerekiyor sonuçta. E, çünkü bu bir e, denizde güvenlik konusu. Diyor ki tek başına filikayı indir diyor kam, e, aşçıya. Tabii zaman sıkıntısı yok, rahat rahat tek başına yap. Ne yapıyor? Tabii ki yapamıyor. Bu sefer ne oluyor? Bütün gemi şey oluyor. Ee, sonuçta bütün mürettebat yirmi beş kişi de gemide ölmüş olabilir. Böyle bir senaryo olabilir. Tek aşçı kalmıştır. Ama o filikayı indiremezse o da diğer yirmi beş kişiye katılacak. O yüzden e, özellikle talimlerde sadece kendi işinizi yaptınız bitti diye bitti gözüyle bakmayın. Diğer herkesin yaptıklarını da güzelce takip edip öğrenmeye çalışın. E, çünkü yarın bir gün tekte kalabilirsiniz, tek indirmek zorunda da kalabilirsiniz. Hayatın ne getireceği belli olmaz. Onu tek başınıza indirecekmiş gibi zaten çok zor bir şey de değil. Çok da basit bir şey. E, yani indirmek de basit, kaldırmak da basit. Bir şey yok. Onu e, benim görev zaten kaptanlar da genelde der. Görevi bitenler e, diğer şeylere de yardım etsin derler zaten. Siz de benim görevim sadece atıyorum makineyi hazırlamakla makineyi hazırladım bitti gözüyle değil. Makinenin diyor e, filikanın dışında e, filikayı serbest bırakmak kısmına gelene kadar filikayı bazı e, yerlerden gemiden ayırmak gerekiyor. Onları güzelce öğrenmelisiniz yani. Öğrenin ki yarın bir gün Allah göstermesin tek kaldığınız zaman olabilir mi? Çok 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 düşük ihtimal ama olabilir yani. O zaman tek başınıza indirebilin. Şey yapın. Diğer bir önemli husus da görevi yapanlar görevi yaptıkları zaman yaptıkları işi sesli bir şekilde e, orada e, kaptan köprü üstünde olur. Köprü üstünden görevi yönetir. Genellikle birinci zabit dediğimiz chief officer Orada talimin başındadır. E, Chief'e, Chief Officer'a e, yapılan işi, yaptığınız işi yüksek sesle söylemelisiniz ki o e, kafasından o şeyi silsin. Atıyorum larva tapası kapandı. Kapattınız larva tapasını. Genelde usta gemicinin biri kapatır. Larva tapasını kapattınız. Geldiniz. Diyeceksiniz. Larva tapası kapatıldı. O onu kafasından silecek. Larva tapası nedir bilen var mı? Larva tapası arkadaşlar filikanın en altında bir delik vardır. E, normal zamanlarda hani kullanılmazken filika genel olarak kullanılmaz. Durur orada. Sadece cumartesi günleri dediğim gibi bir çalıştırılır, bir e, herhangi bir arıza var mı, bir aksaklık var mı diye test edilir. Onun haricinde boş boş durur. Sonuçta gemide her zaman günlük güneşlik havalarda durmuyor. Ee, onun haricinde gerek yağmurlu havada gerek karlı havada bu filika içeriye yağmur suyu bir şekilde bir su gelebilir. O larva tapası altındaki tapa açık tutulur ki o yağmur suları, biriken sular oradan drain olsun, aksın gitsin diye. Ama o tapayı filikada, e, filika indireceğimiz sırada açık bırakırsak olur mu? Olmaz. Bu sefer gemi denize ineceği zaman bu sefer filika su alır. Ee, dediğim gibi her cumartesi günleri filika test edilir arkadaşlar güzelce. Yağına suyuna bakılır, akülerine bakılır, güzelce çalıştırılır, ileri geri hareket ettirilir, e, pervanenin döndüğüne bakılır, dümenin döndüğüne bakılır. E, tam şu an e, net hatırlamamakla birlikte üç ayda bir ya da altı ayda bir, tam net hatırlamıyorum arkadaşlar, yanlış yönlendirmeyin sizi, belki değişmiştir. E, filika komple denize indirilir arkadaşlar. Free fall'sa bunu indirmek biraz daha zor olur. Ama normal mataforalı, crane'li filika ise biraz daha basittir bunu indirmesi. O indirilir, geminin etrafında bir tur atılır, gerçek testi yapılır, fotoğraflanır. E, filika ile geminin etrafında gezerken de geminin e, dıştan kondisyonu güzelce fotoğraflanır. Boya durumu güzelce fotoğraflanır. E, tekrar filika e, aynı işlemlerin tersi yapılarak tekrardan gemiye alınır arkadaşlar. E, var mı sorusu olan bununla alakalı? Yok. E, bizim denizde güvenlik birde genel olarak yangın konusunu işlediğimiz, denizde güvenlik ikide de daha çok biz e, işte denizde canlı kalabilme, filikalar, can salları, bu tarz konuları işleyeceğiz. Bu demin bahsettiğimiz konulara konulara da bunlara sonlara doğru ekleyeceğiz arkadaşlar.
E, ders işlenişi ve sınavlarla alakalı dersin başında anlattığım şeyleri anlamayan ya da hiç duymayan, sonradan gelen var mı arkadaşlar? Varsa söyleyeyim, tekrar onu anlatayım. Önemli konulardır çünkü.
Hocam ben sonradan gelmiştim, tekrar anlatabilirsiniz.
Şimdi biliyorsunuz ilk dönemde böyle online ders işledik Zoom üzerinden. Yine aynı şekilde ders işlemeye devam edeceğiz. E, tek bir farkla, o da nedir? E, ilk dönem dersleri biliyorsunuz. Bir ders saatimiz normalde yüz yüzeyken kırk beş dakika. Ama biz Zoom üzerinden ilk dönem bu kırk beş dakikayı yirmi dakika olarak işliyorduk. Bu yeterli deniyordu bize. Fakat şimdi yeni alınan senato kararı gereği bu dersleri yirmi dakika yerine otuz dakika işleyeceğiz arkadaşlar. Ee, yani bugün mesela dört dersimiz vardı. dört tane otuz dakika işledik. Bu sonuncusu biliyorsunuz. Çarşamba günü mesela iki tane dersimiz var yine Denizde Güvenlik'te. iki tane otuz dakika işleyeceğiz. Ee, bunun haricinde sınavlarla alakalı söyleyeceğim iki şey var. Birincisi, e, biliyorsunuz ilk dönem yüzde yirmi vize, yüzde yirmi ödev, yüzde altmış final. Bunların hepsinin yüzdelik dilimleri alınıp toplanıp e, not verildi. Bu dönem yüzde kırk vize, yüzde altmış final olacak şekilde olacak. Yani ben öyle yapacağım en azından. E, ama isteyen hoca da yüzde yirmi, ilk dönemki gibi yüzde yirmi vize, yüzde yirmi ödev, yüzde altmış final yapabilecek. Ama ben,
Bu dönem ödev yok mu hocam?
yani isteyen hoca yapabilecek. Ama ben sanmıyorum ki hocalar yapsın. Yani ben yapmayacağım yani. yüzde kırk vize, yüzde altmış final. Ha derler ki karar değişir. Derler ki sonradan yapacak ödev olacak kesinlikle. O zaman mecbur yapacağız. İlk dönemki gibi olacak. Asıl en can alıcı nokta ise sınavlarda arkadaşlar. Çok üstüne değindik ilk derste. Ee, sınavda, test sınavlarında e, bir soruyu geçtiğiniz zaman boş bıraksanız da cevaplasanız da tekrar o soruya geri dönemeyeceksiniz arkadaşlar. Yaptığınızda kalacak. O yüzden e, sınavları yaparken çok net bildiğiniz bir soruysa yapın geçin. Ama çok net bildiğiniz bir soru değil ya da iki şık arasında kaldınız, iyice düşünüp cevap verip geçmelisiniz ki boş verseniz ya da yanlış cevap verseniz aynı şey. Boş bırakmaktansa bir şey yapıp geçmeniz lazım. Beşinci soru
Peki hocam bir şey sorabilir miyim?
sor Mert.
Ee, hocam aynı biz aynı sınavı farklı farklı cihazlardan açsak olmaz mı yani? Birinci soru başka cihazda, ikinci soru başka cihazda gibi falan.
Ha, onu bilmiyorum ben. O da bunun bug'ı olur mu bilmiyorum yani. Ee, dediğim gibi e, yedinci soruyu yaptınız, sekize geçtiniz, tekrar yediye dönme yok. Boş bıraksanız daha iyi. O yüzden dediğim gibi çok net bildiğiniz soruları yapın, geçin ama ikilemde kaldığınız ya da düşünmeniz gereken soruları biraz düşünün, biraz ona zaman harcayın, yapıp geçin. Çünkü geri dönme şansınız bir daha olmayacak. Eğer hiç yorum üretemiyorsunuz da size en yakın gelen seçeneği bir şekilde Yapacaksınız yani. Boşuna, boşuna.
Hocam yanlış doğruyu götürüyor mu?
Yok yok götürme yok yanlış doğruyu.
Ha, tamam hocam.
Bunu yanlış doğruyu götürse zaten çoğu kişi kalır.
Evet hocam.
<laughs> Böyle bir avantajımız var. Ee, var mı sorunuz arkadaşlar? Başka bu konu olabilir. Filikalı olabilir.
Hocam tek bir e, sorum var.
Deminki geçtiğimiz özetlerle alakalı. Gökhan bir şey mi dedi?
E, hocam bu hani derste işleyeceğimiz P D F'ler bu e, role talimlerinin e, şeylerini sisteme yükleyecek misiniz?
Tabii tabii yükleyeceğim.
Teşekkür ederim hocam.
Dokümanları da yükleyeceğim. Videoları da yükleyeceğim. Ee, bunları ben e, çarşamba günleri yüklerim diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya da pazartesi işte ikisinden biri. Çünkü okulun e, interneti biraz daha hızlı. E, bizim evdekiler biraz daha yavaş kalıyor onlara nazaran.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
E, okula gittikçe, fırsat buldukça hem dokümanları e, hem de e, videoları güzelce şu an kaydediliyor zaten. Hepsini güzelce e, uzeme yükleyeceğim. E, dediğim gibi arkadaşlar şu YouTube kanalına da bana bir isim bulursanız çok sevinirim.
Tabii hocam. Hocam Marin, şu anda gelen aklıma bir tane var. Söyleyeyim mi hocam?
Söyle Gökhan.
E, Maritime Support mesela güzel bir isim.
Ne?
Maritime Support yani maritime destek e, bilgi.
Maritime Support.
Evet.
Olabilir. Olabilir bak güzel. Flying Dutchman da güzeldi ama.
Efendim hocam?
Uçan Hollandalı da güzeldi.
E, hocam <laughs>
Ya o biraz ama Robin Van Persie'ye kaçıyor, o yüzden pek sevmedim.
e, doğru hocam.
<laughs> Ee, başka sorunuz yoksa arkadaşlar ben yavaştan e, şey yapayım. Sizin de zaten bundan sonra dersiniz yoktur diye düşünüyorum.
Yok hocam.
Yani dört saat üst üste de hakikaten şey yani. E, zor yani. Nerede? Stop share. Ee, tamamdır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Çarşamba günü görüşmek üzere. Çarşamba günü artık yavaştan başlarız artık derslerimize güzelce.
Tamam hocam, iyi günler.
Hadi iyi günler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Mert sana geçmiş olsun tekrardan.
Ders bitti mi lan?